Değerli arkadaşlar, bütün detayların dışında şu anda Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la beraber Amerikan derin devleti yapılanması Orta Doğu'da, yani Batı Asya'da, bizim bu tarafta neler planlıyor, neler yapıyor ona bakmamız lazım. Pax Americana, bundan yıllar önce Diplomasi diye bir kitap yazmış olan Doktor Henry Kissinger'ın çok üzerinde durduğu ve konuştuğu ve efsanevi Amerikalı strateji uzmanının çok bel bağladığı bir kavramdı. Pax Americana nedir? Amerikan barışı. Nedir Amerikan barışı? Amerikan iç değerlerinin, iç siyasal değerlerinin tüm dünyaya şamil olması. Mümkün mü? Mümkün değil. Ama genelde bütün süper güçler kendi ürettikleri barışlarla anılırlar, savaşlarla değil. Mesela insanlık tarihi içinde Pax Romana vardır. Pax Romana, Roma İmparatorluğu barışı. Öyle bir hakim olmuştur ki çok geniş bir coğrafyada çıt çıkmamıştır. Bu iyi bir şeydir. Yani çıt çıkmaması. Mesela Pax Ottomana vardır. Pax Ottomana kelime anlamı bakın. Pax Osmanlı barışı. Balkanlar, Kafkasya, Orta Doğu, Kuzey Afrika. Bu coğrafyadaki barış süreçleri Pax Ottomana'dır. Mesela Britanya için de geçerlidir. Sömürgecidir, şudur budur ama Pax Britanya döneminde, Britanya Barışı döneminde birçok bölgelerdeki savaşlar sonlandırılmış, sınırlar çizilmiş, anlaşmalar yapılmış. Afrika falan, yani Afrika'nın tarihi zaten bununla bağlantılı. Şimdi böyle bir durum, Pax Americana nedir burada? Buradaki Pax Americana bizim bildiğimiz barış <laughs> Amerikası değil. Esasında Trump bize Gazze üzerinden bir şey gösterdi. O da problem çıkaranın başını ezerim ve günü geldiğinde o başı ezeni de ezerim. Yeter ki benim dediklerimi yapın. Şimdi bu tehlikeli bir gelişme. Bugün Trump daha şeye indi, Tel Aviv'e ve dedi ki Gazze Savaşı bitmiştir. O sırada Benjamin Netanyahu öbür tarafta diyordu ki biz askerimizi çekmedik.
Hamas'ın durumuna göre çatışmalar devam ediyor. Şimdi bu esasında bir süper gücün günü geldiğinde hiç kimseyi tanımayacağının ilk işaretidir. Bu bir. Çok karşılandı, çok sitayişle karşılandı falan. Ama sonuç itibariyle baktığımız zaman yaptığı konuşma, Şarm El Şeyh'teki konuşması ben bu videoyu hazırlarken daha henüz gelmemişti veya olmamıştı. Yaptığı konuşma tamamen kendi ajandasının, kendi gündeminin öne çıktığı bir konuşmaydı ve şöyle bir cümlesi vardı. Bu sadece bir savaşın sonu değil, bu terör ve ölüm çağının sonu, inanç, umut ve Tanrı çağının başlangıcıdır. Bu İsrail ve yakında gerçekten muhteşem bir bölge olacak bölgedeki tüm uluslar için büyük bir uyumun ve kalıcı bir ahengin başlangıcı. Buna yürekten inanıyorum, bu yeni bir Orta Doğu'nun tarihi şafağıdır diyor. Bu demektir ki bu yeni Orta Doğu'yu ben çizeceğim. Ben halledeceğim diyor. Şimdi o yüzden baktığınız zaman gerçekten Şarm El Şeyh'teki toplantıyı şekillendiren Abdülfettah El-Sisi isimli Mısırlı diktatörden çok Trump'tır. Şöyle bir baktım listeye. Trump ve El-Sisi katılıyor. Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas, Katar Emiri Şeyh Tamim bin Hamad El Sani, Avrupa Konseyi Başkanı Antonio Costa, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Orada da bir problem vardı galiba. Erdoğan Kızıldeniz'de bayağı bir tur attı. Sonra yapılan açıklamalarda da bence doğru bir tepki. Şöyle bir açıklama geldi. Yani bir ara İsrail Başbakanı'nın da katılacağı söylendi. Hatta Trump ikna etti falan diye. Hatta Sisi de onu davet etmiş. Lan ne davet ediyorsun? Yani zirveyi dağıtmak için mi davet ediyorsun? Ulan o zirveye kimse gelir mi? Hani Batılılar gelir ama Erdoğan gelmemiş demiş zaten. İnmem ben bu uçaktan inmem demiş. Sonra Allah'tan iptal ettiler şeyi. İngiltere Başbakanı Keir Starmer, benim sevdiğim adam Pedro Sanchez İspanya, Meloni, bayağı uzun Yunanistan Başbakanı ve <laughs> Kıbrıs Rum lideri var mı bakayım? Onu da çağırdılar deniliyordu ama benim gördüğüm kadarıyla burada yok.
İlham Aliyev'in olması, Nikol Paşinyan'ın olması falan bunlar önemli şeyler. Yani Viktor Orban, Şahbaz Şerif, Endonezya lideri Prabowo Subianto. O da yarın galiba İsrail'e gidecekmiş. Özel bir haber yapmıyorum ama yarın pat diye İsrail'e giderse Endonezya lideri gerçekten çok fazla laf işitecek benden. Onu da söyleyeyim. Daha henüz kesinleştiremediğim için konuşmuyorum. Ama burada mesele şu. Trump bu kadar adamı niye topluyor? Bu kadar lideri niye topluyor? Diyor ki, bak ben buraları tanzim edeceğim. Hep beraber yapacağız. Ama benim planımı uygulayacağız. Şimdi Pax Americana Kıbrıs'tan Lübnan, Irak, Suriye hattına kadar bütün bu Orta Doğu coğrafyasında sınırların değişmesini öngören bir yapı. Ne diyordu İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu Şubat veya Mart ayında ilk Trump'a giderken uçağın önünde Siyon'un kanatları, değil mi? Uçağın adı. Ne diyordu? Washington'a gidiyorum. Başkan Trump'la Orta Doğu'nun yeni haritasının çizilmesini konuşacağım. Bu cümle boş bir cümle değildi. Trump problem çıkaranı öldüresiye döveceğini, günü geldiğinde İran örneğinde olduğu gibi yok edebileceğini, yerlerini veya güçlerini ve bunun devamında da kendi planlaması çerçevesinde bu bölgede yeni sınırlarla yeni bir istikrar adacıkları oluşturacağını bize işaret ediyor. Bunun devamında ya karşı çıkacağız ve kavga edeceğiz yahut da bir numaralı Trumpçı olarak bize fazla zarar vermemesi için onun koltuğunun altına sığınacağız. Başka liderlerin bir kısmının yaptığı gibi. Ben işin teferruatında değilim. İşin geneli budur. Bu Türkiye'yi yöneten siyasetin alacağı bir karardır. Ve bu siyaset aldığı bu kararla Türk milletinin gelecekteki yüzyıllarını belirleyecek bir riskle karşılaştığını bilmek zorundadır. Hoşça kalın.